Evet, Ferdi Tayfur'un kızı efendim Tuğçe Tayfur'un eski eşiyle yeni eşi karşı karşıya geldi. İki isim arasındaki tartışmalar da büyüyor. Her şey Tuğçe'nin eski eşi Taner için ilgisiz baba suçlamasıyla başladı ve olay bakın nerelere geldi.
Eski eşle yeni eş karşı karşıya.
Herkesin ipliği pazara bir dökülsün bakayım.
Tuğçe Tayfur eski eşi Taner Şafak'ın uzun zamandır çocuğunu görmediği iddiasına ne yanıt verdi?
Bu velayet davasını artık açacağım.
Oğlunun Muhammed Aydın'a baba demesi üzerine kimleri suçladı?
Onun üst akılları vardır.
Taner Şafak, Tuğçe Tayfur ve Necla Nazır'la ilgili hangi çarpıcı iddialarda bulundu?
Nasıl beni tehdit ediyorsunuz?
Ferdi Tayfur'la Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur, ikinci sayfanın canlı yayınında oğlunun babası Taner Şafak'la ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu.
Aşkım silahla saldırmıştı adam eve, ne diyorsun? Hangi ortam? <laughs> Tövbe estağfurullah şimdi. <laughs> Neyse.
Bir silahla saldırmıştı, Necla Nazır'ın evine gitmişti.
Neyse.
Hayır, belki evladı var sonuçta.
Bence de var yani. Biz öyle
Yani şöyle
Hiç ilgilenmiyor mu?
biliyoruz.
Efe'nin bu hafta sonu doğum günü var.
Evet.
Efendim, evet, Efe'nin doğum günü.
Çok mutlu bir yerde, çok güzel, çok aşık olduğu bir yerde doğum gününü kutlayacağız.
Evet. Muhammed babası çok güzel yapıyor her şeyi, sağ olsun.
Estağfurullah. Yok estağfurullah.
Allah razı olsun.
Baba mı diyor sana?
Baba diyor, evet.
Yani bundan onları duymamam gerekiyor. Efe'den ötürü değil.
Evet.
Karşı taraf için üzücü bir durum ama Efe gibi bir çocuğun, pırlantanın bana böyle bir şey layık görmesi gurur verici yani.
Tuğçe Tayfur oğlunun babasının evinden travmalarla döndüğünü öne sürdü.
Onun alışık olduğu bir ortam var. İşte atıyorum dedesine gider, babaannesine gider. Anneanneyle vakit geçirir. Zaten benimle 7/24 benimle birlikte. Arada da babasına gider. Yani atıyorum 2 haftada bir babasının alması gerekiyorsa o 2 haftada bir dedesi alır onu. Babası gelebilirse gelir. İşte 2 ayda bir, 3 ayda bir babası kendi evine götürür. Yani eşiyle birlikte olduğu eve götürür. Ama oradan hep Efe travmayla döner. Mutlaka Efe'nin bir travması oluşur orada. O yüzden ben de artık böyle Efe büyüyor, 7 yaşına basacak 4 Ekim'de. Şu an bulunduğu durumdan çok memnun. Çok.
Pazar günü de onuydu. Geri bıraktım evine. Anneannesine bıraktım. Ondan önce ne zaman gördün Taner? Bir hafta önceki hafta sonu. Ondan önce ne zaman gördün Taner? Ondan bir hafta önceki hafta sonu. Ondan önce ne zaman gördün Taner? Bir hafta önceki hafta sonu Ayvalık'tan, annemlerin yazlığından geldiğinde.
Taner Bey, Efe'nin kendisinin evinden her zaman bir travmayla döndüğü yönündeki ithamları da cevapsız bırakmadı.
Travmatik bir hayat yaşayan ben değilim.
Oğlumun annesidir. Kendilerinin de dile getirdiği gibi kapı önlerinde kuru sıkılar atılıyormuş. Efendime söyleyeyim, bir ton sıkıntılar, problemler, çarpık ilişkilerle bağdaştırılacak kişi ben değilim. Benim oğlumun üzgün olmasının belki tek sebebi benim hanemde eşim, aslan gibi eşim, çok da iyi bir annedir. Biz bütün hafta sonları güzel aktiviteler yaparız. Çocukları endeksleriz. Bütün hafta sonumuzu çok güzel de vakit geçirir. Orada bu kadar şahane bir anne varken evine döndüğü zaman evinden çıkarılmayan, ilgilenilmeyen bir duruma geçtiği için bu çocuk onun sıkıntısını yaşıyor olabilir.
Tuğçe Tayfur'un bir diğer açıklaması ise oğlunun baba figürü olarak şu anki eşi Muhammed Bey'i gördüğünü söylemişti.
Muhammed'le çok iyi anlaşıyor. Yani bir baba figürü olarak Muhammed'i görüyor açıkçası. Çünkü 7/24 birliktesin.
Bunun üzerine Muhammed Bey de Efe ile daha fazla ilgilenmesi için baba Taner Bey'i aradığını iddia etti.
Siz mi dediniz baba baba deyin diye?
Hayır. Ay dur, ay biz neler,
Nasıl gelişti o?
Hayır hayır.
Efe'yi biz nelere nelere ikna ettik olmaz falan gibi yani.
Ben hatta Taner'e
Ne?
Efe
attığım mesajlar duruyor.
Ne?
Taner'cim lütfen ben Efe'ye biraz daha soğuk davranayım. Bu süreci hızlı değerlendir. Bak bana baba diyor. Senin babalığına söz koymuş gibi gözükmeyeyim. Taner'cim lütfen daha çok sık ara Efe'yi diye mesaj kayıtlarım burada hala durur. Hatta Tuğçe bana dedi ki niye adam babalığa yönlendiriyorsun? İki kız da benim var.
Hı.
Yarın eski eşim evlendiğinde ben aynı duruma düşmemek için dedim ki bak ben 2 gündür Efe'ye soğuk davranıyorum lütfen. Efe'yi bu süreçte 10-15 kere ara günde gerekirse ki baba diyeme, hani bir kişiye baba denmesi. Baktım olmuyor. Çocuğu mu üzeyim? Çocuğa çünkü şey diyorum, Efe abi mi desen diyorum. Ama sen benim babam değil misin diyor. Öyle üçüncü en son dedim ki boş ver oğlum ben senin babanım. <laughs> Gel, ne diyeyim şimdi yani çocuğumu üzeyim.
Efe ama Efe çok mutlu.
Pedagog çünkü pedagog bir resim çizdiriyor.
Çok mutlu.
Pedagog şey demiş, benim babam Muhammed demiş.
Taner Bey ikinci sayfanın canlı yayınında bu sözlere de yanıt verdi. Oğlunun Muhammed Bey'e baba demesinin nedeni olarak eski eşi ve eski kayınvalidesini gösterdi.
Bu şahıs bunlara daha uygun, daha trilyoner, daha zengin, süper bir baba imiş ya. Benim çocuğuma bunlar kulağına üflenir. Anlatabiliyor muyum? Ben bu insanları çok iyi tanıyorum. 12 senemi verdim bu mücadeleye, bu insanlarla. Bunu yaparlar bunlar 6-7 yaşında bir çocuğa. Babasını çalmaya çalışırlar. Yaparlar bunu. Yazıklar olsun.
Nasıl yani? Çocuğu yönlendirirler mi diyorsun?
Kesinlikle yönlendirirler.
Kimden bahsediyorsun?
Çünkü bu insanlar, efendim,
Tuğçe ile kimden bahsediyorsun yönlendirirler diye?
Tuğçe ve eski kayınvalidem hanımefendiden bahsediyorum.
Annesini.
Çocuk anasını memnun etme peşinde.
Yani çocuk annesini mutlu etmek için mi Muhammed Aydın'a baba diyor?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ve ona öyle telkin edilmiştir. Belki dediğim gibi Tuğçe Hanım tarafından değildir. Onun üst akılları vardır. O üst akıllar bunları böyle tembih ederler. Adını değiştirmek, efendim soyadını değiştirmek o kadar kolay değildir. Hele ki benim gibi bir babanın.
Bütün eğitimini karşılarım ben oğlumun. Bütün senelik masraflarını peşin peşin karşılarım hanımefendi. Türkiye'nin en iyi eğitim kurumlarından birinde okutuyorum ben çocuğumu. Ama o bile nafile. Neden biliyor musunuz? Çünkü anne bu çocuk eve geldiğinde bunun ödevini, o gün neler gördüğünü, hangi dersleri işlediğini pekiştirmediği sürece siz bir baba olarak o parayı zaten çöpe atıyorsunuz. Gerekenler zaten yapılmıyor evhanesinde. Bu çocuk oturuyordu. Necla hanımefendiyle beraber 50-60 yaşında hanımefendilerin izlediği dizileri seyrediyordu bu çocuk. Aldığı evdeki eğitim bu.
Taner Bey, Tuğçe Tayfur ve Necla Nazır'la ilgili çarpıcı iddialarda bulundu.
Nasıl beni tehdit ediyorsunuz bir aydır şu adamla evlendiğinden beri? Adını değiştireceğiz. Sanını değiştireceğiz. Seninle ilişkisini keseceğiz. Neden kardeşim? Ben trilyoner değilim ya. Ben trilyoner değilim.
Evet.
Ama ben aslan gibi bir babayım arkadaşlar. Kapı gibi bir babayım çocuğumla. Her zaman arkasındayım. Kimseye de yedirmem. Ben de satılık bir evlat yok. Benim çocuğumu prim malzemesi yapmasınlar.
Efe'den mi bahsediyorlar?
Efe'den bahsediyorlar.
Ne diyorlar?
Çünkü benim oğlumun adı Taner Efe.
Efe'nin... Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Taner Efe.
Bundan çok rahatsızlar. Soyadını da değiştireceğiz. Aydın yapacağız. Ya sizin ne haddinize kardeş?
Ha.
Kim bu adam? Kim bu Muhammed Aydın? Ben soruyorum ya. Çok güzel konuşuyor kardeşimiz. 27 yaşındaki genç kardeşimiz. 37 yaşındaymış ya. O da yalan. 27 yaşında bir çocuk bu. Muhammed kardeş. Sen en son çocuklarını ne zaman gördün be? Çocuklarının bir tanesi 1 yaşında daha bebek. Atıp tutmayın.
Taner Bey, Muhammed Aydın'la ilgili çok konuşulacak iddialarına devam etti.
Elinde silahla gezen ben değilim efendi. O yanındaki arkadaş. Silahlar gösteren, millete böyle bir tehdit var şeyler yapan ben değilim. Hukuka yansımış olan odur. Benim işlerim değil. Ruhsatı var mı bu adamın silahının? Gösterdiği silahın. Biri bana söyle.
Taner Bey, velayet davası açacağını belirtti.
Bu velayet davasını artık açacağım. Kaybedeceğimi bilsem dahi açacağım. Herkesin ipliği pazara bir dökülsün bakayım. Kim yaşıyormuş o evde? Bir geçmişlerine bir gidelim bir bakalım bakalım. Neymiş ne değilmiş. Kaybedeceğimi bilsem bile o benim tapum olsun. Benim oğluma veremeyecek hesabım, kitabım yok.
Evet, Taner Şafak'ın iddiaları karşısında Tuğçe Tayfur'un şu anki eşi Muhammed Aydın da durmadığı zehir zemberek açıklamalar yaptı. İzleyelim.
Muhammed Aydın'dan Taner Şafak'ın iddialarına jet cevap.
Ya sen 4 yıldır 5 yıldır niye velayet davası açıp da bu çocuğu almadın?
Muhammed Aydın, Taner Şafak'ın ikinci sayfanın canlı yayındaki iddialarına eşinin sosyal medya hesabı üzerinden yanıt verdi. Suçlandığım şey sadece yaş.
Demişsin ki 37 yaşında olduğunu iddia ediyor da 27 yaşında şöyle böyle. Şimdi Taner'cim şöyle ilerleyelim. Senden zaten bu tarz ithamlarından ötürü şikayetçi avukatlarım yüksek ihtimal ya olmuştur ya olmak üzerelerdir. Ben de fiziki olarak karakola gidip şikayetçi ekstra olacağım. Bu işin peşini bırakmayacağım. Çünkü yalan dünyada çok kötü olan bir şey. Ben bunu kötü olarak saydığım bir şey. Gerek iktiza ederse kemik testine kadar gidecek bu iş. Bak gerek iktiza ederse kemik testine kadar gidecek bir şey. Ama şunu bil. Gurur duydum. 27 yaşında zikretmen gurur duyurdu bana. Niye biliyor musun? Gencecik aslan gibi çocuğum diyebildim. Allah razı olsun senden.
Muhammed Aydın 27 yaşında olduğu ile ilgili iddialara sert bir yanıt verdi.
Tuğçe'nin eşi olarak suçlandığım şey sadece yaş. En azından demiyorlar mesela Tuğçe'nin çocuğu oldu Muhammed'den. Muhammed altınlarını çaldı, kumar oynadı demiyorlar. Ya da çok şükür Necla annenin kredi kartlarını patlattı, kumar oynadı da demiyorlar. Ne bileyim düğün altınlarını çaldı, kumara yatırdı da demiyorlar. Ya da ne bileyim birilerinin kapısına silahla dayanıldığını da söylenmiyor. Tuğçe ile birlikte evli olduğunuz dönemde Necla hanımefendinin, Necla annemin %70'ini ödediği, sizin %30'unu ödediğiniz bir arabaydı. 3 airbag'i de yok bu arada arabanın. 3 airbag'i de yok arabanın. Layık gördüğünüz araba o kadar. Çok önemli değil. Bu arabanın üstüne haciz koyduran sendin Taner. Arabayı yakalama kararı çıkarttıran sendin Taner. Arabanın hacizini kaldırmak için sana attığım mesajlar burada Taner. Davaya bunları da sunacağım. Ben Tuğçe'nin Tayfur olmasıyla alakalı kısmı beni ilgilendirmiyor Taner dedim. Tuğçe Aydın olarak Aydın ailesinden kimsenin borcu olamaz. Ben borcu ödemek istiyorum dediğimde sen bana dedin ki Taner hatırlarsın. Ya sen dedim. Aslanlar gibi ödedim. O babalık yapmaya çalıştığım için değil. Aydın ailesinde yeterince erkek evlat var. Ya da benim evlatlarım var. Benim etrafımda da ailemde de yamyamlar var. Sana bırakmazlar benim mal varlığımı. Emin ol. Sana sıra gelmez. Senin çocuğuna da sıra gelmez. Kızlarım var. Tuğçe'den doğacak çocuklarım olacak. Ya sana sıra gelmeyecek. Ve ben şunu fark ediyorum ki Tuğçe ile evlendiğim günden beri Tuğçe'nin bütün etrafındaki yamyam sürüsü, iyi olan insanları tenzih ediyorum. Hepsinden de özür diliyorum. Ama Tuğçe'nin etrafında iyiymiş gibi gözüküp ya da bugüne kadar ses soluğu çıkmayan insanların bir anda Napolyon'un sözü gibi para para para. Bu derde düştünüz oğlum.
Tuğçe Tayfur'un eşi dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Bana baba demesini ben istemiyorum. Çocuğunuz pedagog da böyle bir şey dile getiriyor. Lütfen çözüm bulun. Haftanın her günü alın. Bu mesajları ben size yazdım. Şimdi kötü ben iyi sen mi oldum? Pardon. Oğlum magazin değil. Efe'min aldım. Doğum günlerine kadar kutladım. Her hafta sonu etkinlik olsun diye çocuğu doğum günlerinden doğum günlerine gezdiriyorum.
Muhammed Aydın, Taner Şafak'ın velayet davası açacağım sözlerine de yanıt verdi.
Ya sen 4 yıldır 5 yıldır niye velayet davası açıp da bu çocuğu almadın? Ne oldu bir anda bugün? Ben sana söyleyeyim ne oldu şunu. İstiyorsun ki çocuğumu 3 haftada bir göreyim. 4 haftada bir canım ne zaman isterse. Birileri zaten bakıyor. Tuğçe de aslanlar gibi zaten büyüttü. Çok da iyi yerde oturuyor. Çok da iyi okulda okuyor. Değil mi? Tuğçe Efe'nin soy ismini değiştirme kısmında aslında kinaye yaptı. O kinaye mesajları da duruyor. Mahkemede bunlar sunulacak.
Muhammed Aydın magazin basınına da seslendi.
Efe'nin ebeveyni değilim ama Efe benim evimde olan, bana emanet edilen bir çocuk olduğu için Efe'nin herhangi bir yerde adını geçiren kanal, magazin sayfaları, magazin siteleri, işi gücü bırakacağım. Bunların hepsine dava açmakla uğraşacağım. Efe'nin adını bir yerde görmeyeceğim. Tuğçe Tayfur diye paylaşım yapabilirsiniz. İşte Ahmet, Mehmet, okey. Efe yok. Efe'yi paylaşan her kanalla uğraşacağımı buradan söylüyorum. Sonra niye dava açtınız ya Tuğçe bizim çok samimimiz, sevdiğimiz, kıymetlimiz. Enişte dur demeyin.